Ağaçların heybeti.
Şurada şeyler vardı, mazılar, şeyler hepsini temizledi. Şöyle açıldı.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pek Yatırmacı ve Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Karatay Belediyesi tarafından çalışmaları tamamlanan Konya Anadolu İmam Hatip Lisesi bahçe düzenlemesini inceledi.
Böyle bir okul bahçesi yok ki hiçbir yerde. Ben görmedim yani. Okuldan hiçbir
Şeyler de
Mezun oldukları okulu gezme fırsatı da bulan başkanlar, yıllar sonra koridorlarda gezip eğitim gördükleri sınıflarda anılarını tazelediler. Yaklaşık 6000 metrekarelik alanda yapılan çalışmalar kapsamında yürüyüş yolları, banklar, ahşap amfi, çeşme ve çimler yenilendi. Çalışmalar hakkında bilgi veren Başkan Hasan Kılca, bilindiği gibi Konya Anadolu İmam Hatip Lisesi 1951'den beri birbirinden kıymetli birçok insan yetiştirdi, hala da bu görevini sürdürüyor. Çalışmalarımız tamamlandı ve çalışanlarımızın gayreti sayesinde okulumuzun bahçesi gayet güzel oldu. Emeği geçen tüm personelimize teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.